Buyurun. Tamam, şimdi şu iki tane çiçeğin yanına geleyim ben. Biraz yaklaşıp ben de şu araya gireceğim. Şimdi, şimdi ne dediniz?
Kuş Dili Festivali'ne hoş geldiniz dedim.
Yüzlerce yıldır bu coğrafyada kendi gelenek ve göreneklerinize göre yaşıyor ve onları yaşatmak için mücadele ediyorsunuz. Daha nice binlerce yıl ve hatta sonsuza kadar bu coğrafyada var olmak ve kök salmak için tarihimize, inançlarımıza, töremize, gelenek ve göreneklerimize sahip çıkmamız ve onları gelecek nesillere aktarmamız gerekmektedir. Ben gelenek ve göreneklerinize, dilinize ve törenize sahip çıktığınız için hepinizi tebrik ediyor. Bu festivalde emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.
Turist ıslık konuşamıyor ya. Sen hoş bulduk dedim. Peki. Bizim gelecek nesillerimiz o zaman e, bu
Fotoğraf çektirmek isteyen aşağı ineceğim, orada gelip çektirebilir. Hiç çekinmeden. Şu ortayı boşaltabilir miyiz? Ben de geliyorum arkadaşlar. Rica etsem.
Tam sevdalık peşinde sekreter arıyor. Fark etmiyor etmiyor adı olsun ne bu.
Sponsor firmalar destek.